Bunun için mi çağırdın beni ya? Ben de...
Yarın sabah saat sekizde ayılmış ve kendine çeki düzen vermiş biçimde yapımla toplantıda istiyorum seni. Şu haline bak sabah sabah.
Hepsi senin yüzünden. Daha iyi bir menajerim olsaydı şimdi bambaşka yerlerdeydim. Artık kıçı kırık belgesellerden bile kovuluyorum. Yeni nesil beni tanımıyor. Hepsi senin yüzünden.
Ulan sana elli tane rol getirdim. Hiçbirini beğenmeyip kasten belalı işleri kabul eden sensin. Ben seni idare etmek zorunda mıyım lan?
Ben Gazi gibi işler istiyorum Melek. Orta karar olmasın. Gazi gibi olsun, en iyisi olsun.
Bir iş geldi. Timur'un işi. Seni sordular.
Vallahi mı? Neymiş?
Dizinin adı Gazi Kalbimde Yaradır. İnanır mısın senden daha iyi bir isim akıllarına gelmemiş. Ahmet, paran bitiyor. Daha da önemlisi ünün bitiyor. Yüzün unutuluyor artık. Seni önerdiğim yapımcılar ismini bile tanımıyorlar. Gazi on dokuz bölüm sürdü ve bitti. Arkanda bırak Ahmet.
Seni sevmiyorum. Sevmiyorum. Sensiz de bir şey yapamıyorum.